Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlere nasıl bedava şekilde Royal Pass alabileceğinizi, bedava şekilde U C alabileceğinizi veya sadece P U B G Mobile ile alakalı bedava şekilde Google Play kodları para, nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Aşağıda size vereceğim linke giriyoruz, uygulama yüklüyoruz. Buradan kendinize bir hesap oluşturuyorsunuz. Benim hesabım var burada. Şimdi buraya geldiğimizde bu kazan yeri var şurada sol, solda ikinci yeri. Buraya tıklıyoruz. Buradan bakiye kazan. İşte buradan görevleri yapıyoruz arkadaşlar. yirmi beş T L bakiye kodu falan diyor buradan. Mesela atıyorum bunu tıklıyoruz. Buradan YouTube görevi varmış. Sonrakine diyoruz. Diyor kanala abone ol, kanala abone ol, kanala abone ol filan. Böyle yirmi dokuz tane kanala abone olmanız gerekiyor. Ben şöyle iki liralık olandan yapayım hemen kısa olarak. Şimdi ne demiş? Hmm. Ne demiş? Aşağıdaki bulunan linke tıkla. Çıkan haritada balık ekmek büfe ile ilgili en az altı yedi örnek kelime kullanarak olumlu yorum yap. He, anladım. Neymiş olumlu yorumlar? Çok hoşuma gitti. Burada oturma yeri rahat. Balıklar taze. Tamam, anladım. Şimdi linke tıklıyoruz buradan. Evet. Haritalar açıldı. Yani böyle görevler de var. Sadece YouTube falan değil. Evet, şimdi buradan şöyle aşağı kaydıralım. Tüm yorumları gösterden biz de bir yorum yapacağız. beş yıldız veriyoruz. Gerçek, gerçek, gerçekten çok lezzetli balıklar. Çok taze. Hmm, fiyat çok uygun. Oturma yerleri çok güzel ve rahat. Çok beğendim. Çok beğendim. Evet, yayınla diyoruz. Evet, yaptık. Şimdi kapatıyoruz, giriyoruz. Pardon, buraya değil, buraya. Evet, buradan ben görevi tamamladığıma basıyoruz. Yorum yaptığınız hesap ismi, Gmail kullanıcı ismini giriyorsunuz. Ben kendiminkini giriyorum. Evet, gönder diyoruz. İnceliyorlar ve buradan yapıp yapmadığınıza göre evet kod geldi. Böyle kodumuzu buradan kopyalıyoruz. Diyor ki bu kodlar tek başına geçersizdir diyor. Kazandığın kodu bakiye defterine ekle. yüz elli T L bakiyeniz olunca ödeme alabilirsin diyor. Şimdi buradan çıkıyoruz. Kodu kopyaladık. Unutmayın yani kopyalamayı. Sonra tekrar yapmak zorunda kalırsınız. Bakiye defterim burada ben yapmıştım. Evet, şimdi buraya giriyoruz. iki T L idi galiba. Aynen iki T L. Buraya yazıyoruz kodumuzu. Evet. Şu an kodumuzu yaptık. Yani bakın bende Kaç liralık? otuz, kırk beş, elli, altmış, yetmiş beş, yetmiş beş, seksen beş, yüz beş, yüz yedi liralık şu an kod var. E, bunları şuradan ödeme talebi isteden şimdilik yapacağız. E-posta adresini giriyoruz öncelikle. Şu an tabii benim ödememi kabul etmeyecek. Niye? E, iki yüz lira olması gerekiyor. Ve ayrıyetten ödeme almak için ayın yirmi altısı ve yirmi yedisinin talebinde bulunmanız gerekiyor. Ödeme talebinde. Buradan Google Play kodu seçiyorsunuz. Yani başka şey de Papara da isteyebilirsiniz. Veya banka hesabı, başka bir banka hesabına da isteyebilirsiniz. Direkt U C de isteyebilirsiniz. U C fiyatları da şurada. bin sekiz yüz elliye iki yüz, iki yüz nakit ödemeye bin sekiz yüz elli U C veriyor. Ee, burada kazan kısmında arkadaşlar bu bakiye ekledi. Her gün size buradan bir bildirim geliyor. Bu bildirimleri, bu bildirime gelen bildirimleri tıklayıp görevleri yapın. Çünkü buradaki görevler her gün yenileniyor. Başka görev oluyor. Değişik değişik kodlar veriyor yani. E, sonra şu çekilişe de hepiniz katılın. E, bin liralık Google Play kodu veriyor. Mail adresinizi yazıp on kişiye otuz Nisan'da açıklanıyor galiba sonuçları diyebiliyorum. Birden fazla hesapla katılan kullanıcı çekilişe katılıma alınmayacaktır filan falan. Buradan şuralardan yani her gün yeniliyor, yenileniyor bunlar. Bunları da buradan almayı unutmayın. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bir konuda hakkında konuşmak istiyorum. Ee, kanalın kullanıcılarından videoyu izleyenlerden arkadaşlar, yani yüzde yetmişlik bir kısmı abone olmayan kullanıcılar, yüzde yetmişlik bir kısmı abone olmayan kullanıcılar izliyor. İzliyorsunuz, neden beğenmiyorsunuz veya neden abone olmuyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Yani, yani yeni başladık bu işe. Ee, geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Ee, son olarak bir şey söyleyeyim. dört bin saat yani para kazanmanın açılmasına son yüz elli saat falan kaldı. Artık zaten reklamlardan da para kazanma açıldığında hepiniz anlarsınız. Video beğendiyseniz bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz ve videoyu da beğenebilirsiniz. Yorum yapmayı da unutmayın tabii ki. Bay bay, görüşürüz.